Şimdi beyler, e, bu size paylaşmış olduğum Telegram'da olsun, YouTube'da olsun paylaşmış olduğum e, uygulamayı tam detaylı bir şekilde nasıl oyuna girersiniz, nasıl çalıştırırsınız dosyayı onu göstereceğim. Şimdi vermiş olduğum uygulamaya giriyorsunuz. Yönetici olarak çalıştır. Evet diyorsunuz. Şimdi ee, burada bir C M D paneli açılacak. Şimdi program açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi bu kısımda şuraya geliyorsunuz. Buradan P U B G mi oynuyorsunuz? Ne oynuyorsanız hangi versiyon? Global oynuyorum ben mesela. Şu kısma basıyorum. Success dedi. Gördüğünüz gibi masa üstüne geldi. Masa üstüne gelen P U B G'yi aç diyorsunuz normal şekilde. Evet. Şimdi burada GameLoop açılacak. GameLoop'u kapatıyorsunuz. Alttan değil bak. Buradan kapatıyorsunuz. Burası yine açık kalacak. <clears throat> Eğer ki oyununuz C diskindeyse bu Telegram'da atmış olduğumu kullanacaksınız. Eğer ki farklı disklerdeyse söyleyeceksiniz. Ona göre ayarlayacağım ben size. Çünkü e, dosya fark ettiriyor. Yukarıdan geri geliyorsunuz. Benim programa geliyorsunuz. Burada bağlan GameLoop'a diyorsunuz. Bakın C M D'de de success yazacak. Buradan da bağlandı gördüğünüz gibi. Ben H D R yüz yirmi F P S oynuyorum. Seçtiğiniz e, tikler çalışıyor bu arada. Hepsi çalışıyor. Gördüğünüz gibi. H D R yüz yirmi F P S oynuyorum ben. Bitire bastığınızda hemen basalım. Bitire bastım. Ayarlar uygulanıyor dedi. Success dedi. Ve oyuna giriyor şu an. Artık bu programla bir işiniz kalmadı. Kapatıyorsunuz. Şuradan C M D'yi de kapatıyorsunuz. C M D ile bir işimiz yok. Kendi kapanacak sonradan. Şimdi şöyle söyleyeyim. Oyuna girerken ben buradan giriyorum açıkçası. Ama normal GameLoop'tan da girebilirsiniz. Ama dediğim gibi ayar bozulursa aynı şekilde masa üstündeki oluşturmuş P U B G'den gireceksiniz. Bu arada bunun çalışabilmesi için şunu da göstereyim sizlere. Ayarlara geliyorsunuz. Motor ayarlarında bu sistem yetkilendirmesiyle A D B hata ayıklamayı açmanız gerekiyor. Açmazsanız bu bağlanmaz.
Hemen girsin. Ban riski vardır ama öyle e, direkt gireyim de ban yiyeyim gibi değil. Normal yüz yirmi F P S işte config nasıl yapıyorsanız aynı şekilde bunun da o riski var sadece. Onun dışında bir riski yok. Yine tabii ki e, şey kabul etmiyorum. İşte bir sıkıntı çıkarsa bir şey kabul etmiyorum. Onu belirteyim. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi. Hemen şuradan da göstereyim F P S'i. Gördüğünüz gibi şu şekil yapayım da daha net gözüksün. F P S yüz yirmi. Şimdi bu ban riski konusuna gelecek olursak şu şekil e, bir kişi de benden ha-, kontrol kodunu istemişti. Onu da göstereyim. Hassas, e, şey ban konusuna gelecek olursak e, hani nasıl normal config yapıyorsanız da onun da bir ban riski var. Bunun da bir ban riski var. E, ne yaparsınız? Nasıl ban yemekten ö-, e, yemezsiniz? Şimdi ben yaptım dosyayı. Oyuna girdiniz bu şekilde. Ne yaparsınız? Bir dahaki oyuna girişte normal Game Loop'tan girersiniz. Bir sıkıntı olmaz. Ama şunu da söyleyeyim. Normal Game Loop'tan girince diyelim F P S'iniz düşüyorsa bu uygulamadan girince F P S'iniz düşmüyor. Çünkü aynı Game Loop'un içinde farklı bir Android oluşturarak giriyor içeriye. Yani sistemini, e, Android gibi düşünün. Android'e bir root atıyorsunuz. Sistem nasıl değişiyor? Bunun da öyle bir farkı var. Ee, onun gibi düşünün yani. Bu şekilde girdiğiniz zaman, e, root yetkisi veriyor. Ama bildiğimiz normal root yetkisi değil. Onu, e, var ama dosyasını paylaşamam maalesef sizlerle. Aynı o şekilde giriyor ve oyunda F P S drop her şeyi kaldırıyor ve ayrıyetten, e, gökyüzü, gö-, Ultra H D R yaparsanız gökyüzü de böyle çok güzel detaylı gözüküyor. Normal H D R'de de gözüküyor ama Ultra H D R'de biraz daha iyi. Bu şekilde yaparsanız hiçbir, e, sıkıntı kalmaz. Yani ban yer misiniz? Yemezsiniz. Ben bayağıdır test ettim. Bir sıkıntısı yok. Herhangi bir hata görürseniz, bildirirseniz çok hoş, güzel olur. E, dosya zaten şu anda kanalda var. E, şu an hala da beta sürecinde, şu anda beta ama, e, güncelleme desteği atıyorum zaten. Her, e, dosyayı güncellediğimde paylaşıyorum. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi F P S'i zaten burada gösteriyor. Bu arada popülerlik atarsanız çok hoş olur. Herkese kolay gelsin. Teşekkürler. Kanala katılın bu arada.